Evet arkadaşlar, biz Aybüke ile oyun alanında oyunları keşfetmeye geldik. Aybüke ne yapıyorsun? Oyun mu oynuyorsun? Ben de buraya oturabilir miyim? Tamam, oturayım o zaman. Ne yapıyorsun burada?
Ona otur, ona otur.
Aa, ona mı oturayım? Sen mi oturacaksın oraya? Bana bak bana. Sen neden turuncuya oturuyorsun? Ben neden oturamıyorum turuncuya? Ben de senin yanına oturamaz mıyım?
Kırmızı.
Hadi oynayalım birazcık, tamam mı?
Bunu çıkmıyor.
Birlikte. Aa! Ver bakayım çıkıyor mu? Ver bana. Vereyim. Bakalım. Ben çıkarım. Aa, bunlar çıkmıyor. Halbuki bunu böyle bırakmışlar. Bunlar açılmıyor. Bu neymiş böyle arkadaşlar? İçinde ne var acaba? Yıldız var. Hamur kalıplarımız var Aybüke bunun içinde, merak ediyorsan. Evet. Beyaz masamız var. Bu şekilde. Aybüke bak, bu şekilde yapbozlar var. Çok güzel. Bu şekilde yapboz, yapbozlarımız var. Aybüke yapabilir misin sen bunları? Bak burada yapbozlar var. Gel gel.
Bebekler nerede?
Bebekler mi?
Bebekler.
Bebekler yok burada.
Niye?
Bebekler gelmemiş çünkü.
Niye?
Niye mi?
Niye gelmemiş?
Çünkü gelmek istememişler. Evet, beyaz masamızda yapbozlarımız var. Turuncu masamızda demliğimiz var bu şekilde arkadaşlar. Böyle kutumuz var içinde. Aa bak bu açılıyor Aybüke. Gülen yüz. Aybüke açılıyormuş bu, bak ben açabildim. Açabildim.
Hadi onları oraya dök.
Ay bu turuncu masammış. Tamam mı? Bir tane daha turuncu masamız var. Bunda da bu şekilde oyuncaklarımız, oyunlarımız var. Simit gibi şu şekilde, simit şeklinde. Mavi masamız var burada. Çok tatlı ve çok güzel. Aybüke. Burada da mavi masamız var arkadaşlar. Burada da aa, çok güzel oyuncaklarımız var. Aybüke bak, kaydırak var, gördün mü? Hadi nerede oynayalım? Ben en çok ee, bu masayı sevdim. Aybüke gel. Gel yanıma otur, karşıma geçer misin? Hadi karşıma geç. Karşıma, hayır karşıma. İlla tutturdun, oraya geçeceğim. Hadi ben bunu şimdi dökeceğim. Bakalım sen.
Yerine dizebilecek misin, tamam mı? Hadi bunları yerinde diz bakalım. Aybüke sen bunları yerine dizebilir misin? Dizemez misin? Bak ben diziyorum. Bak şimdi Aybüke. Nasılmış biliyor musun? Bu şekilde kare yapıyorsun. Hey Allah, evet. Aybüke bak bak. Bak ben nasıl diziyorum, gördün mü? Kare kare bu şekilde.
Bunları açar mısın onu?
Bu açılmıyor Aybüke. Diğeri açılıyor ama bu açılmıyormuş. Bu açılmayan kutu, tamam mı? Arkadaşlar açılıyormuş. Açtım. Açtım.
Wow! Hadi dökelim buraya.
Bir. Say bakalım üçe kadar.
Bir, iki, üç.
Döktük.
Hadi.
Ben de bunları dizim, tamam mı sen onlarla oynarken? Sen de diz bakalım. Hadi bunu dizelim mi birlikte?
O çöp değil mi? O çöp.
Hayır bu dizilmiyor. Bak bunun bu şekilde delikleri olması gerekiyor. Gördün mü? Hadi beraber dizelim. Bak bu iki tane. İki iki. Bu şekilde. İki iki diziyoruz. Hayır. O üç dörtlü bak buraya dizeceksin onu da. Diz bakalım. Evet. Bunu da bu şekilde buraya diziyoruz.
O ne?
Onu da üstüne kırmızı renk. Aa bu nereye? Hadi bul bakayım, bulabilecek misin?
Onu da oraya. Onu oraya.
Aferin. Evet arkadaşlar, oyun alanımızı beğendiyseniz kanalımıza abone olup beğeni atmayı unutmayın. Söyle bakayım Aybüke.
Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayın.
Teşekkür ederim söylediğin için.
Teşekkür ederim için.
<laughs>
Başka var mı başka?
Başka neler varmış bakalım.
Başka ondan
Aa onlar da var.
mavi nere olacak?
Bir tane yeşil ve pembe.
O nere olacak?
Ben dizdim.
O nere olacak?
Hangisi?
O.
O buraya olacak. Hayır, o, o buranın.
Hayır.
Şaşkolos.
Onları nereye koyacağız?
Bunlar mı? Bunlar nasıl diziliyormuş acaba ya? Böyle mi acaba? Aa evet bak kırk iki oldu Aybüke.
O ne?
Bu ne? Başka. Hop. Diz bakalım. Aferin. Hayır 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 onu değil. Onu şimdi yerini bulacağız, tamam mı? O buranın bence. Bakalım buranın mı?
Gülen yüz var. Bak bu bunun. Buldum bak böyle gülüyor. Atalım mı?
Evet.
<laughs> Aferin. Şimdi devam ediyoruz. Bu neymiş? Oranın değil Aybüke. Bak bu şekilde. Aa bak bir. Aybüke biri buradan atıyoruz. Bak. Atayım mı? Tamam sen at. Beş var bak burada. Beşi bulalım hadi. Hadi bak beşi bulalım. Bak beş buranın. Bunu buraya koyar mısın? Bak beş buranın. At hayır buraya buraya. Buraya Aybüke. Aferin. Şimdi yuvarlağı bulalım. Yuvarlak nerede? Hayır hayır. Bak yuvarlak. Gördün mü? Tamam. Tamam. Altı bak. Altıyı bulalım mı kutumuzdan? Bak altı burada. Gördün mü? Hayır o oranın değil. Bak altı buranın. Bunu atabilirsin. Bu şekilde. Yanlış atıyorsun. Yanlış atıyorsun şaşkın. Öyle değil bak bırak bana. O altı değil ki. O altı mı? Hayır. Hadi gel başka yerlerde de oynayalım olur mu? Keşfedelim oyuncaklarımızı. Aa bak burada kamyonlarımız var Aybüke.
Hı?
Çantamızın içine oyuncak dolduralım mı? Hadi gel.
Niye?
Hadi gel şimdi mavi masamızdaki oyuncakları toplayalım olur mu?
Evet.
Aa gel gel. Aybüke mavi masadaki oyuncaklarımızı toplayalım şimdi de. Gel şimdi mavi masaya. Buyur bakalım hanımefendi. Şöyle. Hayır turuncu masa değil mavi masa. Sen onları mı yapacaksın? Tamam yap bakalım. Hadi kim daha hızlı takıyor bakalım mı? Hadi. Aybüke. En çok simitlerimizi buraya kim koyarsa o kazanıyor, tamam mı? Başlayacağız üç deyince. Üçe kadar say bakalım. Say üçe kadar. Üç, başla. Ben kırmızı koydum bir tane ama olmadı. Hayır hayır. Büyük koyacaksın önce. Bu şekilde bak. Önce büyük. Olmuyor. O sığmıyor ona. Sonra bir tane daha büyük. Ben iki tane koydum. Aybüke koyamıyor. Aybüke koyamıyor. Tamam bunu koy hadi, bunu hemen mızıkçılık yapıyorsun ya. Ne kadar mızıkçısın sen. Hayır hayır. Büyükten küçüğe doğru Aybüke. Bunu da kaldır. Olmuyor bak. Önce büyükleri koyacağız tamam mı? Bak hala küçük koyuyorsun. Seni gidi yaramaz. Bak büyük koyacağız. O küçük.
Heh, koy bakalım. Hayır, sonra bunu koyacağız. Koy bakalım.
Olmuyor ki.
Olur. Şimdi olacak. Bak gördün mü? Büyükten küçüğe doğru. Hayır. Şimdi bunu koyacağız.
Hı hı.
Şimdi sen mi kazanmış oldun? Bana bak bana.
Hı?
Şimdi sen mi kazanmış oldun?
Evet.
Hiç de bile.
O da o da.
Hile yaptın, oynamıyorum seninle. Sen hile yapıyorsun. Küstüm ben sana.
Ne?
Efendim?
Küsme.
Ama hile yapıyorsun.
Yine yapmayacağım.
Tamam. Hadi o zaman yeniden oynayalım. Hadi şimdi mavi masamıza geçelim. Karşıma geç bakalım. Şimdi bunları döküyoruz. Ben senin karşına geçeyim o, o zaman. Şöyle. Evet arkadaşlar. Şimdi Aybüke ile yarış yapacağız. Bir. Topla yerdekilerini. Şimdi hile yapmak yok ama, tamam mı? Hile yaparsan oynamam. Hadi bir, iki, üç, başla. Bak dördü dörde koyacaksın, tamam mı? Bu şekilde bak dört. Bu şekilde arkadaşlar.
Onları.
Aybüke o dört değil ki, onda üç tane var. Bak dört buranın. Bak dört buranın, gördün mü? İzlerken kanalımıza abone olup ve beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyoruz. Hoşçakalın.